Senin başı.
Ay ya ben de öyle de konuş.
Allah canını almasın. Bir dakika. Ha sen evde anlattım ya, bu səni qatacaq başına.
Böyle de konuşuyor. Dikkatli dikkatli adam böyle.
Ferqane bu getdi. Biz indi nə edirik?
Anne şeyler yuyum, göyərtiləri yuyum.
Hə. Göyərtiləri yu, şeyi hazırlayaq. Qazan ha nə qazan verim sənə?
Ferqane, sen kayınvalideni mi kıskanıyorsun?
Evet.
Bir gelin kayınvalidesini neden kıskanır?
Neden kıskanıyorum? Her şeyden kıskanıyorum. Kendi oğlumdan kıskanıyorum. Kendi kızımdan kıskanıyorum.
Öyle. Aynen öyle. Ne yapayım?
Yani nasıl kıskanıyorum? Yani onlara aynı sevgi gösterdiği zaman kıskanmıyorum.
Kim sən deyib?
Ama biraz onlara fazla sevgi gösterdiği zaman kıskanıyorum.
Anneciğim bu yeşillikler nedir?
Bunların hepsi şeye gidecek. Dolğuya, çorbaya yani. Kişnişdir, maydanozdur, səmizotudur, ıspanaxdır.
Orada doğrayacağım.
Yani bunların hepsi var ya gidecek bunun içine.
Anneciğim bu kişniş mi maydanoz mu?
Hayır, kişnişdir. Bu bizim memlekete özel şey. Bak bak yoğurta bak.
Anneciğim bana da yoğurt verir misin?
Bak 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 var ya. Bak bak kaymağa bak. Ha, veremiyorum ki bak.
Ver anneciğim ver. Gerçek yoğurt bu işte.
Bunu kendimize şey yapıyoruz zaten. Pişecek. Niye? Rendeden keçecek. Narahat olma kızım.
Yoğurt gerçekten çok güzelmiş. Şuba salatı için haşlanan sebzeler tencereden alınırken dolga çorbasına girecek yeşillikler doğranıyor. Anneciğim, gelinini ilk gördüğün zaman ne düşündün?
Çok kara dedim ya böyle.
Anneciğim sen de açık tenli, renkli gözlüsün.
Ben gençliğimde çok güzeldim.
Dolga çorbası için doğranan yeşilliklere önce pirinçler, ardından da yoğurt karıştırılıyor. Anneciğim, dolga çorbasına başka ne girecek?
Yumurta gitti. Pirinç gitti zaten. 5 çeşit zaten sebze gitti içine. Şimdi bunu güzel güzel böyle çaldıktan sonra bunun içerisine biraz su vuracağız.
Yarışmacımız dolga çorbasının suyunu ayarlarken karıştırmaya devam ediyor. Pirinçleri süzecek misin?
Evet.
Ferqane!
Ferqane dur indi dur. Fazla geldi.
Eyvah, fazla geldi.
Bir de buna süzək. Tamam. Onun dibine hemen kazmak kayıralım.
Yarışmacımız Azerbaycan'ın yöresel yemeği aş için kazmak hazırlıyor.
Biz kazanın dibine kazmak yapıyoruz bakın.
Nedir anneciğim o?
Yoğurt, yumurta, bir de pilavın kendisi süzülmüş.
Yumurta.
Kazmak pilavın altında mı olacak?
Altında çıxarkən də qıpqırmızı böyle qazmaq. Onu da pilavın yanına qoyacaq, qırıqlayıb yeməyə. Baxın da internetdən.
Anneciğim bu yemeği beğenmezlerse?
Öyle bəyənəcəklər böyle var ya.
Azeri yemeği aşın kazma tencerenin dibine yayılıyor. Yemeği servis ederken mi ters çevireceksiniz?
Yok, ters çevirmeyeceğiz.
O da bizim üçün sır olsun.
Ne olsun anneciğim?
Sır.
Şır mı?
Sır, sır.
Sır, sır.
Ha, sır.
Sürpriz, sürpriz.
Sürpriz olsun.
Aş için haşlanan tavuk göğsü etinin yerini dolga çorbası alıyor. Dolga çorbasını nihayet ocağa aldık.
Şimdi bu dolğa çorbası bu şekilde karıştırılacak. Kaynadığı zaman bırak.
Yoksa kesilir mi?
Kesilir hemen.
Çürür.
Çürür.
Ferqane sen ne yapıyorsun?
Ben levengin içine.
Bu arada ana yemeğimiz nerede?
Ana yemek pilav, bu da ləvəngi.
Levenginin tavuğu nerede?
Sosta.
Bu etler kızaracak mı?
Evet.
Anneciğim, yemekler güzel olduğu halde puan vermeyen olur mu?
Kıskançlıktan çatlayacaklar bugün.
Anne o çöp şeyini ne yaptın
Kimler onlar?
Bir kere Levan Hanım.
anne?
Neval Hanım mı?
Evet, o zaten şey yapar.
Başka?
Ne yapar biliyor musun?
Ne yapar?
Puan verirlər də, amma kendilerini garanti almaq için yüksek puan verməyi düşünməzlər. Amma ben söylerim zaten onlara, ədalətli davransınlar. Ben heç kendimi də düşünmədən, gəlini də düşünmədən dün 7 verdim.
Ama Ayten Hanım da 8 puan verdi.
8 verdim ama bir tüy vereyim mi size? Vallahi çok üzülmüştüm.
Pişman mı olmuş yoksa?
Ben niye böyle bir şey yaptım? Niye böyle oldu? Hiç cevap vermeden böyle dinledim.
Sana mı söyledi?
Aynen.
Eyvah eyvah!
Ben eve gittiğimde gelinə cevap vereceğim bilmiyorum. Bak, qazmaqlar 6'şar tane kesilecek. Qazmaq piştikten sonra biraz zor kesilir. O yüzden bardakla kesildi. Şimdi pilavı onun üzerine tökəcək. Hərəyə birər tane qoyulduğu için yani.
Bu yemeğe aş mı diyorsunuz?
Evet, biz bunu aş diyoruz.
Pilav demiyorsunuz.
Evet, pilav neye pilav diyoruz biliyor musun? Kavurursun pirinci, şey yaparsın ama bu aştır, bunun ismi aş.
Bardakla kesilen kazmağın üstüne haşlanmış pirinçlerden sonra safranla zerdeçal konuyor. Tereyağı da eklendikten sonra ocakta dinlenmeye bırakılıyor.
Aş dediğine göre ya buğdayla yapılan bir yemektir ya da burgula aş diyorlardır. Başka bir şey düşünemiyorum yani. İkisinin arasında bir şey olması gerekiyor.
Yemek hani bazı yörelerde bütün yemeklere aş derler. Öyledir. Ama bazısı da aş, pilava aş der. Pilavdır belki.
Yarışmacımız ana yemek ve baklavada kullanacağı cevizleri rondodan geçiriyor.
Aşımız hazır, çorbamız hazır. Ara yemeğimiz hazır.
Peki ya baklavamız?
Baklava boş hazır olur o. Kendi kendiliğinden hazır olur.
Kaç kat baklava hamuru açacaksınız?
9 qat.
Anneciğim, kayınvalideler bugün nasıl gelecek?
O kızı var ya, o kızı. Gah masumluq rolü götürür, gah böyle kendini şey yapmak istəyir də boş ver ya. Bir tane kızıl gələ, 100 tane Giresun şeyi gələ, var Karadeniz fırtınası gələ, 1000 tane də avukat gələ. Ya bu birisi də nə idi bilmiyorum. Avukat zaten avukatı bıraktı. Karadenizli fırtınasını bıraktı.
Peki ya kızıl?
Kızıl bugün belli olur. Sen hiç kusura bakma. Yarın mı günü acaba? Bugün o belli olur.
Gelin hanım şimdi ne yapıyorsun?
Baklavamızın şerbetini bırak.
Nedir ölçüsü?
2,5 bardak.
2,5 bardak su, 2,5 bardak şeker mi?
Evet.
Ferqane, eltinle aran nasıl?
İyi. O kendi halinde, ben kendi halimde.
Başlarda eltini kıskanıyor musun, doğru mu?
Evet, biraz kıskandım. Sonra gördüm ki annem beni daha çok seviyor.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Anneciğim, hangi gelinini daha çok seviyorsun?
Bütün zəhmətimi bu çəkir.
Yanında kim varsa yanın
Çayımı, suyumu, ilacımı nə? Ben gəlinə yalaqalaq yapıp ikisini də aynı severim diyemem. Heç kusura bakmasınlar.
Ama seni şu anda Azerbaycan'dan izliyor.
İzlesin, hem de nasıl izlesin?
İzlesin. Benim annem gelinden korkmaz.
Ya niye korkundan mı?
Dobra, dobra, dobra. Ne varsa öyle.
Açık açık söylüyor musun?
Tabii.
Evet.
Yüzüne bile söylüyorum.
Bu arada cevizin içine ne attın?
Şeker.
Pil attın mı?
Başka?
Neydi ismi?
At, sen ona hiç kulak asma. At.
Yok ya, ismi neydi?
Ferqane bu ne?
Kakolidir.
Kakule.
Bana ver.
Bana
Eyvah, gitti kakule.
ne yaptın?
Baklavanın cevizli harcı hazırlandıktan sonra şerbet için şekere 2,5 bardak su ekleniyor.
Baklavamın şerbetini de koyayım.
Hanımlar, kalan süreniz tamı tamına.
Söylesene.
Kalan süreniz.
Ya siz böyle bağırdığınız zaman ben iş göremem ki.
Ya söylesene ya. Şimdi dur buna ben bağırıyorum da sen şimdi ol. Ben bunun başını kaldırdım, sen işini yap.
Vallahi.
Kalan süreniz tamı tamına 1 saat 5 dakika.
Ay Allah razı olsun.
Ya çok kalmış, yalan söylüyorsun. 1 saat 20 dakika kaldı.
Baklavanın şerbetiyle dolga çorbası karıştırılırken ana yemek levengi için cevizle soğan kavruluyor. Ne koydun Ferqane?
Nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Nar ekşisi neyin içine girdi?
Ləvəngini.
Ləvəngini.
Levenginin cevizli harcı istenen kıvama geldikten sonra tavuk etine sarılıyor. Levenginin içinde neler vardı?
Anne sen söyle.
Ceviz var bunun içinde. Soğanı qovurduq, cevizi tökdük içine qovrulsun. Onun arkası zaten nar ekşisi, ərik ekşisi, sumak diyorsunuz da, sumak. Onları attıktan sonra, güzel qovurduktan sonra tavuğun kemiği alınmış bud ətini içine dolduruyoruz, böyle fırına veriyoruz.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
20 yıldır.
20 koca yıl.
Bir de
7 senesinde aşçılık yapmışım. Ben onların yemeğini öyle güzel biliyorum ki, niye bilmeyeyim ki, ben de Türk'üm.
aşçılık yapmış annem kaç tane.
Azeri Türk'üyüm ben. Yani Türkiye'ye ait ne yemeği varsa gelsinler iddialıyım, yapalım. Hadi yarışalım.
Bir de annem.
Hodri meydan.
Levengiye devam eden gelinimiz kemiği alınmış tavuk etine cevizli harcı sarmaya devam ediyor. Cam tepsiye alınan tavuk levenginin üzerine kalan sos dökülüyor. Ardından ana yemek fırına giriyor.